on dört Mayıs seçimlerinde hiçbir aday yüzde elli barajını geçemediği için Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kaldı. Milletvekili seçimlerinde ise Millet İttifakı beklentilerin gerisinde kalırken Cumhur İttifakı meclis çoğunluğunu sağlayacak sayıda milletvekili çıkarmayı başardı. Parlamento seçimleri ana hatlarıyla değerlendirildiğinde seçimlerin kayıplar yaşamasına rağmen açık bir şekilde iktidar bloğu lehine sonuçlandığı görülmektedir. iki bin on yedi referandumuyla değişen hükümet sistemi nedeniyle sonuçların iktidar ve muhalefet blokları açısından yani ittifaklar açısından değerlendirilmesi daha anlamlı sonuçlara ulaşılmasını sağlayacaktır. İlk olarak iktidar bloğunu oluşturan Cumhur İttifakı'nın seçim performansına bakıldığında iki bin on sekiz genel seçimlerine göre önemli bir oy kaybı olduğu söylenmeli. iki bin on sekizde AK Parti, M H P ve Büyük Birlik Partisi'nin oluşturduğu ittifak seçimlere iki parti listesi altında katılmıştı. Bu seçimlerden AK Parti yüzde kırk iki buçuk oyla iki yüz doksan beş vekil ve M H P ise yüzde on bir nokta bir oyla kırk dokuz milletvekili çıkartmıştı. iki bin yirmi üç seçimlerinde ise Cumhur İttifakı'na üç parti daha katıldı. İttifaka son anda dahil olan D S P ve Hüdapar AK Parti listelerinden seçime girerken Yeniden Refah Partisi ise kendi listeleriyle seçime girdi. Ayrıca iki bin on sekizde AK Parti listelerinden seçime giren Büyük Birlik Partisi ise on dört Mayıs'ta kendi listeleriyle seçimlere girmeyi tercih etti. AK Parti, M H P ve Büyük Birlik Partisi iki bin on sekizde toplamda yüzde elli üç nokta altı oy alırken iki bin yirmi üçte yaklaşık yedi puan kayıpla yüzde kırk altı nokta altı oy alabildi. Özellikle AK Parti oylarındaki gerileme oldukça önemli. Bu oy oranı ile iki bin ikide ilk iktidara geldiği oy oranına çok yakın bir noktaya gerilemiş oldu. Ancak yeniden Refah Partisi'nin yüzde iki nokta sekizlik katkısının Cumhur İttifakı'nın kayıplarını azaltarak sonuçlar açısından önemli bir rol oynadığı söylenmeli. İlk seçimlerine tek başına girerek beş milletvekiliyle iktidar ortağı haline gelen Yeniden Refah Partisi'nin ilerleyen dönemlerde görünürlüğünün ve toplumsal desteğinin daha da artacağı öngörülebilir. Millet İttifakı'na bakıldığında ise anketleri büyük oranda yanıltan bir sonuç ortaya çıktığı görülmektedir. Seçimlere parlamento çoğunluğunu elde etme yani üç yüzü aşma amacıyla giren ittifak toplamda ancak iki yüz on iki milletvekili çıkartabildi. Millet İttifakı'nı oluşturan dört parti iki bin on sekiz seçimlerine üç parti logosu altında girmişti. iki bin yirmi üç seçimlerinde ise daha önce kendi listeleriyle seçime giren Saadet Partisi C H P listelerinden seçime girmeyi tercih etti. İttifaka sonradan dahil olan Deva ve Gelecek Partileri de C H P'nin listelerinden seçime girdiler. Böylece Millet İttifakı iki bin yirmi üç seçimlerine iki parti logosu altında girmiş oldu. İyi Parti iki genel seçimde de hemen hemen eşit oranda oy ve eşit sayıda milletvekili çıkardı. C H P ise seçimlerde umduğu gibi bir sonuç elde edemedi.
iki bin on sekizde parlamentoda yüz kırk üç milletvekiliyle temsil edilen C H P, iki bin yirmi üçte yüz altmış dokuz vekil çıkarmasına rağmen bunların kırk üçü kendi partilerine döneceği için ancak yüz yirmi altı vekil ile temsil edilebilecek. Halbuki seçim öncesinde C H P'de yapılan hesaplara göre muhafazakar partilere büyük ödünler verilmesine rağmen ortaya çıkacak sinerji nedeniyle normalde çıkaracağı vekil sayısından on iki ila on beş fazla vekil çıkartacaktı. Ne var ki bu hesabın açıkça tutmadığı görülüyor. Keza iki bin on sekizde toplamda yüzde yirmi dört oy alan C H P, Demokrat Parti ve Saadet Partisi iki bin yirmi üç seçimlerinde Deva ve Gelecek Partilerinin eklenmesine rağmen ancak yüzde yirmi beş nokta üç oy alabildi. Yani oransal olarak bakıldığında C H P bu birliktelikten yalnızca bir nokta üç puan kazanmış görünüyor. Hülasa AK Parti'deki yedi puan gerilemeye rağmen bu oyların hedeflendiği gibi Millet İttifakı'na getirilemediği açık hale geliyor. Bu katkı oranının çok ötesinde verilen milletvekili sayıları ise C H P'de bugünlerde tartışılan konuların başında geliyor. Muhafazakar partilere büyük ödem vererek kendi listelerinden aday gösteren C H P'nin işbirliği modelinin hedeflerinin tam aksi yönünde bir kaybet kaybet modeline dönüşme ihtimali içerdiğine dokuz Nisan tarihli yazımda dikkat çekmiştim. Genel olarak Millet İttifakı ve özel olarak C H P içinde yaşanan tartışmalara bakıldığında bu ihtimalin gerçekleşmiş olduğu söylenebilir.